Merhaba arkadaşlar, ben sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere tarih ve saati bir tıkla nasıl gizleyebiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Windows görev çubuğunun sağ tarafında saat ve tarih bulunur. Bu son derece faydalı özellik bazı kullanıcılar tarafından dikkat dağıtıcı bulunabilir. İlaveten eğer birkaç gün veya hafta sürecek bir ekran kaydı yapacaksanız izleyicilerin dikkatini çekebilir. Bu ve benzeri sebeplerden dolayı tarih ve saati kaldırmak istiyorsanız bu işlemi ayarlar uygulaması üzerinden kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Nasılını hemen görelim. Ayarlar kısmına tıklıyoruz. Ardından zaman ve dili seçelim. En üstteki tarih ve saat kısmına tıklayalım. Bakınız arkadaşlar, sistem tepsisinde saati ve tarihi göster açık konumda. Bunu kapattığımızda şuradaki tarih ve saat kaybolacak. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi saat ve tarih kayboldu. Tekrar açalım. İşlemlerimiz bu kadar kolay. Eğer tarih ve saat konusunda daha fazla seçenek arıyorsanız yıllar önce sizler için kodladığımız tarih ve saat aracını kullanabilirsiniz. Mesela burada saati gizle göster, günü sil, günü göster vesaire gibi özellikler var. Burada yer alan buton seçenekleri arasında dilediğinizi seçip kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.